Yol kenarındaki hortumdan su gelmediğini fark edince hemen kaynağa bakmamız gerektiğini de anladık. Babam suyun yerini bilen köydeki nadir kişilerden birisi. Daha önce bir hayırsever, işçilik senden, hortum masrafı benden anlaşması ile bu suyu yola kadar getirip akıtmayı başarmışlar. Hem bana yerini gösterdi hem de çocuklar eski usulleri öğrensin diye zorla ama keyifli bir yoldan birlikte kaynağı aradık. Fakat vardığımızda suyun başının kurumuş olduğunu görünce de üzüldük. Nitekim yaz aylarının tam ortasındayız. Kurumasını da zaten düşünüyorduk. Neyse ki biraz yukarılarda yeni bir kaynak bulabileceğimizi düşündük ve gerçekten de bulduk. Öyle soğuk bir su ki elimizi değdiği anda sızlatıyor. Kaynağın yola mesafesi uzun olduğundan şimdilik küçük bir su gölü yaptık. Bir sonraki videoda bu suyu yola kadar akıttığımız videoyu paylaşacağım. Suyun önemini sadece arıların gördüğünüz su birikintilerinin başında hareketliliğinden görebilirsiniz. Uçabilen hayvanlar bile su bulmakta güçlük çekerken bu su akarsa birçok insan ve hayvan nasiplenecek inşallah.